Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Modern Combat 2 Black Pegasus'un ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Umarım serimizin ilk bölümü, yani birinci bölümünü sevmişsinizdir. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Pek bıdı bıdı yapmadan hadi geçelim yeni bölüme arkadaşlar. Bakalım hangi bölümdeyiz arkadaşlar. Zaten ben bu oyunu bitirdim ama unutma o eksik, evet biliyorum ben bunu. O işlik. O işlik. Arkadaşlar bu arada MC4, Modern Combat 3 ve Modern Combat 4'ün tanıtımlarını, fragmanlarını çektim.
During Operation Sandstorm, Chief took out Abu Baha. For Operation Black Pegasus, he's cleaning up, going after Baha's partners.
Onu izlemek zorunlu değil arkadaşlar.
Ghazi is on an abandoned oil rig and may be the key to finding the others.
Spoiler içeriyor. Spoiler içerme şeyleri sevmiyorsanız izlemeyebilirsiniz arkadaşlar.
Clear each floor of any enemy presence. Locate information about Abu Baha's associates.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Take enemies by surprise.
Oil Slick.
Use stealth tactics whenever possible.
Bahas. Objectives. Gazi kim ya? Gazi kim? Gazi. Gazi. Oil Slick. Day 1. Kill Warrens. Delta Squad.
Okay, listen up, Delta Squad 3. Our main target is Kali Ghazi. He's suspected of storing weapons on the oil rig. Our source says it's for Abu Baha's terrorist organization, or what's left of them.
We'll wipe them off the face of the earth.
Find evidence of Abu Baha's involvement. Find Ghazi and put an end to these guys once and for all. All right? Hooah! There it is. Stay frosty. Chief, think you could take that guy in one shot?
Asker var. Öldürdük.
Nice.
I got a bad feeling about this.
Age before beauty, Chief.
Unknown boat at 2 o'clock, firing on us.
Behind him! Son of... We'll have to find another way up.
Evet arkadaşlar, göreve başladık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu like istiyorum arkadaşlar. Eğer Modern Combat 2'nin birinci bölümünü izlemediyseniz onu izleyin bu videodan önce. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Sessizce girdik. Sessizce çıkalım bence buradan. Haydi bakalım. Ay.
I'll have your head.
Sanırım biraz yorulduk gibi.
We're near an elevator, but the controls are non-responsive. Find the master controls to activate the system.
هجوم!
Haydi bakalım ya arkadaşlar, etkinleştirelim şunu.
Good work, sir. We'll head straight up to the second floor while you secure the stairway.
Şurada bir şey mi yapacağız? Burayı tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Bitirdiğim herhalde. Şuraya mı atlayacağız? Yok. Şurada mı bir şey yapacağız? Anlamadım ki ben. Asansör gibi bir şey etkinleştirdik az önce. Ne yapacağız acaba ya? Evet, doğru doğru hatırladım arkadaşlar şu an. Bunlar herhalde Gazi denen kişinin askerleri.
مختبئ هناك.
Ne oluyor?
It's no good, sir. There has to be another way to get to them. Thanks, Chief. I'll head up.
You got this floor under control.
Geliyorum Lewis Campbell. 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 Geldik. Atlayalım şuradan arkadaşlar. Hoppa. Geldik. Bir tane daha asker karşımıza çıktı. Bir tane daha asker karşımıza çıktı. Sorun yok. Sen kimsin lan? Bir dolaşıyorsun. İki tane asker var hadi şimdi. Ben gelip seni burada gebertirim abi. Geberdi. Buraya gelince bir asker ordusu gibi bir şey geliyor gibi. Geliyordu bana.
مختبئ هناك.
Gel bakalım. Öldürdük bunu da arkadaşlar. Hadi bakalım. Şurada daha fazla asker var mı diye kontrol edelim. Yokmuş. Hadi bakalım gidelim. Büyük ihtimal şurası gideceğimiz yer ve evet. Biri kaçıyor, Gazi olmalı büyük ihtimal. Ama şurada bir şey vardı. Şunu alalım, o ne? İki tane bombasıymış. Arkadaşlar çok fena sıkıyorlar. 3 kişi vardı. Bir tanesini öldürdüm büyük ihtimal. Yavaş yavaş. Gidelim arkadaşlar, öldürdüm. Ha, bombaymış bunlar.
No, no, no. No, please. Please don't.
Aa, Barko. Barklo.
Whew.
Bu.
Thanks. I really thought I was a goner on this one.
Ana hatırladım la.
Okay, let's do this.
Ölüyor bu. Bomba patlıyor kapıda. Gitme. Barklon öldü ya.
I'll have
Your head.
I love your hate me. İngilizce küfür mü ediyorsun lan? Bu İngilizce mi konuşuyor onu da bilmiyorum ki. Çok karmaşık çocuklar. Türkçe dublajı da yok. Allah Allah. Haydi bakalım ilerliyoruz. Evet arkadaşlar. Sana batırırım onu, tamam mı? Tipine. Ya nasıl bir tipin var senin ya? Aa, Rodriguez öldürdüler. Sıkın yiğitler.
We can't hold this position much longer.
النجدة!
Daha geliyor musunuz? Gelmez olurlar mı? Bizimkiler hallediyor tabii onu. Şuradan çıkalım artık hadi. Bakalım arkadaşlar şurada biri var mı diye bir kontrol edeceğim hemen. Çünkü oyundaki tüm askerlerin hepsini öldürmek istiyorum. Çünkü bunlar acayip kötü oyunda. Yani bir tanesi bile hayatta kalmamasını istiyorum. Hayatta kalmasın. Lewis, O'Neill, Nelson. Campbell vardı.
Chief, fourth floor is all yours when you're done here.
Lewis, Campbell vardı yanında.
I'm heading up to the fifth.
Çok asker kaybettik. Barkron'u kaybettik. Ondan sonra kimdi onun adı? Biri daha ölmüştü hatta makinenin başında. Sen kimsin?
We're okay, but they booby-trapped the elevator here.
O'Neill. Tamam kanka.
Controls are fried.
Tamam. Gazi'yi alacağız. Hadi bakalım. Gazi'yi almaya alalım.
I'll override it manually. I'll have it ready by the time you clear the drill room.
Haydi bakalım. Sen kimsin ya?
حددت الهدف. العدو وراء الساتر.
Öldür öldür bitmiyorsunuz. Siz nasıl itlersiniz lan? Geber git lan. Bu kadar da it olmayın ya.
حددت الهدف.
İt yürür kervan yürür. Haydi kardeşler.
العدو في القاعدة.
Saldırın. Şunların nefes almasına izin vermeyin haydi.
Enemy in sight.
Çok fena sıkıyorlar arkadaşlar. Fena sıkıyorlar. Seni bir infaz edeyim de gör gününü. Aşağıdan bir tane kişi sıkıyor bana, onu indirdim. Haydi bakalım geber seni it. Gazi geliyor sana doğru.
Elevator is operational again.
Ecelin geliyor Gazi. Şurada ne var ya? Orada özel bir şey mi var? Bakalım burada ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Modern Combat 2 ile karşınızdayız arkadaşlar. İkinci bölüm bu. Haydi bakalım yallah. Dur arkadaşlar. Video çekiyorum.
Haydi beyler. Black Pegasus görüntüsünü aldık arkadaşlar.
Özür dilerim arkadaşlar.
Yanımda kuzenim Yiğit var.
Özür dilerim arkadaşlar. Birazcık ben de hastayım.
Arkadaşlar bu arada Yiğit'in kanalına abone olmayı unutmayın. Adı Kuzuler Çakımı, ikimizin kanalı 3 abone şu an. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an 5 videosu falan var. Tamam mı arkadaşlar? Benim kanalımda onun kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Kısaltılmış shorts videolarının hepsi aslında birkaçı shorts videosu ama diğerleri Arda ile birlikte çektiğimiz Special Forces videoları falan. Benim YouTube kanalımda oturum açmadığım için yok.
Evet arkadaşlar, öyle bir sıkıntı var. Haydi bakalım. Yiğitler saldırın. Hoppa, öldü. Burada bir hatırlıyorum. Burada hayvan gibi saldırıyorlar. Buradan sonra Aa, burası hayvan gibi sıkıyorlar. Görmemişler. Öldük arkadaşlar. Sorun yok arkadaşlar. Özür dilerim öldüğüm için de bu arada. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Seni bir öldüreyim güzelce. Seni de bir öldüreyim güzelce. Seni de bir öldüreyim güzelce. Sen mi kaldın tek? Tamam. Öldüm. Hepinizi öldürmeye geliyorum. Gahazi bekle beni Gahazi. Şurada bir tane. Haydi aslanlar, haydi yiğitler saldırın, sıkın. Şu itlerin yaşamasına izin vermeyin.
العدو وراء
Öl, öl artık. Öl lan. Tamam.
Report enemy activity on the fifth floor. Delta 3-1, clear the fourth and get your butt up here.
Teker teker. Heh, öldü. O da tek kaldı zaten, bir şey yok. Sık sık ha, nereye kadar sıkacağım? Arkadaşlar bana geliyor. Bomba! Haydi arkadaşlar. Ulaştık. Evet arkadaşlar.
هجوم!
Burada çok asker indiriyorlardı. Asker takviyesi yapıyorlardı. Burası biraz zorlu arkadaşlar.
Curse you!
Öldü. Geber.
Öl artık ya. Hayvan gibi sıktım. Hala ölmedi. Bir tane daha asker takviyesi yapıyorlar, ölmedi. Daha asker takviyesi yapacak mısınız? Ha? Daha öldürmek istediğiniz asker var mı? Yani hani takviye yapıyorlar ya arkadaşlar. Yani ecellerine, yani ölmelerini istiyorlar askerlerin. Öyle bir şey var yani. O kadar şeyler. Burada ne var arkadaşlar? Merak ettim. O yüzden buraya bir gidiyorum. Normalde görev alanı burası değil. Ne oluyor ya? Böyle bir halledip o arka tarafa geçmek istiyorum da. İki tane taraftan mı gidiyoruz biz? Allah Allah, ne oldu? Geber.
Still no sign of Kali Ghazi on 5.
Biri kalmadı ama şuradan bir bakalım.
Hold your position, Delta 3-1.
O neydi acaba? Bir bakmak istiyorum.
We'll regroup by the stairway. Scratch that. We've been cornered.
Hadi bakalım, dur bir.
Delta 3-2 requesting backup.
Delta 3-2 falan. Tamam, anladık ya. Bu da oradan başka bir giriş olmalı. Ana! Arkadan saldırdık onlara biz. Anladım anladım. Arkadan saldırdık. Hadi bakalım Allah. Arkadaşlar bu arada Yiğit'in kanalına, yani kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Uzaklaşın. Neyse bir şey olmaz. Bu ne? Dur artık ya. Sen de bir ölür müsün lütfen? Allah Allah. Burama geldi yani, gına geldi. Haydi bakalım. İki asker. Koskocaman alanda iki asker var. Anlamadım. İki taraftan korunuyor burası. Seni gidi seni. Öldün işte böyle. Ne oldu? Hani ne oldu? Abi işte ne oldunuz hani ne oldu? Dur. Ha, onlar bizimkiler. Öldürmüşler burayı.
Phew! Thanks for the help, Chief. Delta 2-2 is reporting signs of enemy activity inside the offices. Let's move out.
Ben buradan girdim. Şuraya mı gideceğiz? Aynı yer. Nereye gideceğiz? Ha, bu.
Ghazi's offices are behind the fence. You take one side, I'll grab the other.
Gazi'nin ölme vakti geldi. Burada tabii ki boş durmayacağız yine. Öldüreceğiz askerleri. Lewis gel çabuk gel. Lewis gel gel gel. Siper al. Lewis çok fazlalar. Aa, çok feci sıkıyorlar o makinalıyı. Makinalıyı indir çabuk. Makinalıyı indir. İndir. Başımızdaki bir bela kurtuldu. İkinci makinalı gelirse onu öldürmek zorundayız ama. Hepsi öldü zaten.
Hemen indir indir indir. Sıkıyorlar arkadaşlar. Hemen öldürdüm. Daha var mı? İçeriden biri geliyor. Sen de öl. Bir tane daha geliyor. Biri geliyor. Heyecanlı müzik.
حددت الهدف.
Allah tahafet. O ne ya? Bundan olsun. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Öldü. Öldü. Geber. Gazi almaya yanında. Tamam atalım. Gazi aldık doğru. Gazi buradasın. Hadi bakalım. Arkadaşlar özür dilerim. Restart checkpoint demek zorundayım. Burada biri geliyordu. Artık gelmiyor mu? Öl geber. O bıçağı ele hareket ettirirken biraz zor yakalanıyor da. Heh. Bacağından vurduk arkadaşlar.
Nice takedown. There's an elevator.
Gazi, Gazi.
Let's move.
Al bunu.
Come on. We need to get the package out of here.
Come on, haydi bakalım, haydi bakalım, teme takalım. Haydi gel, onu kucağına alıp getir. Gazi yaralandı, bacağından vuruldu. Oğlum kaş ya, nasıl canım var ya. Ne yapacağız? Sen siz mi gidiyorsunuz? Abi. İnşallah burada bir baskın yemeyiz arkadaşlar. Her şeye bakıyorum. Şunları vuracak biliyorum.
Delta 3-2 has the package ready for extraction.
Haydi yiğitler.
But we're under fire from enemy boats.
Zaman gaza bak.
Hold position, Delta 3-2. We'll be there shortly.
Go! Sooner.
Git la git. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Şöyle bir hata var oyunda. Şimdi böyle bir yerde yanlışlıkla ekran kayınca böyle bir şey gösteriyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Oyundaki hata. Hadi bakalım. Haydi açılsana ya. Niye bekletiyorsun bizi o kadar ya? Ya hadi ya, açılsana ya. Gıcık bir şey arkadaşlar bu. Ne tamam.
We're out of here, sooner I can get him to talk.
Curse you!
Biraz siper almam gerekiyor arkadaşlar.
Looks like we have some time to kill. So why don't you tell us who you work for?
I told you, I don't know any of names.
Bunu niye öldürmüyoruz ya?
Look, we saw the weapons.
Hadi öldürelim, bir şey yaramıyor zaten.
We got tons of evidence on your connection to Abu Baha, and you're going down in one of two ways. You can leave with us as our prisoner or in a body bag. We'll just say you tripped on one of my bullets. Now, for the last time, which one of these bastards is paying for this operation?
All right, all right. It's I tell you once, I'm in a secured location. If you don't kill me, those guys will.
Those guys?
Arkadaşlar ikinci bölüm böyleydi. Olanlar için kusura bakmayın, o şey donma olayı falan. İşte kanalıma abone olmayı unutmayın ve 100 like istiyorum. Kanalıma 10 abone şu an. 20 abone olmak istiyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.